Merhaba sevgili akrepler. on dokuz yirmi beş Mayıs haftasına hoş geldiniz. Sevgili akrepler, hafta başında pazartesi günü öğle saatlerinden itibaren Ay Kova burcuna geçecek. Ay Kova burcunda eviniz, ailenizle ilgili konuları öne çıkarıyor. Evde daha fazla zaman geçirebilirsiniz. Evde birikmiş işlerle ilgilenebilirsiniz. Aile üyeleriyle birlikte olmak için de destekleyici olacak gökyüzünün konumu. yirmi Mayıs'ta da Ay yine Kova burcunda ilerliyor olacak. Mars, gezegeniniz Mars terazi burcundaki retro hareketini bitiriyor. yirmi Mayıs'ta artık ileri harekete dönecek. Ee, bu durumda sizin için e, olumlu bir durum. Enerjiniz e, Mars'ın retro olduğu süre içerisinde daha düşüktü. Motivasyonunuz e, biraz daha içe dönüktü. E, sağlığınız, ilişkileriniz zarar görmüş olabilir. E, bazı ertelemelerle, gecikmelerle karşılaşmış olabilirsiniz. Mars'ın ileri harekete dönmesiyle artık bu konular hızlanacak. E, daha hızlı e, hareket edebileceksiniz bu süreç içerisinde. yirmi bir Mayıs'ta sabah saatlerinde Ay son dördün fazında ve boşlukta olacak. Biraz kararsızlıklar, belirsizlikler olabilir günlük hayatımızda. on beş yirmiden itibaren Ay Balık burcuna geçiş yapınca biraz daha duygusal ve romantik etkiler devreye giriyor. Moraliniz yükselebilir, daha iyi hissedebilirsiniz kendinizi. Yakınlarınız, sevdikleriniz, çocuklarınız ya da aşk hayatınız biraz önceliğiniz olabilir. Evet, yirmi bir Mayıs'ta Ay İkizler'de olacak. İkizlere geçiyor artık ve bir ay boyunca İkizler Burcu'nda olacak Ay. E, bu da ortaklı gelirler, gider, giderler, hisseli paralar, e, maddi konularla ilgili biraz daha e, gündeminizin yoğun olabileceğini işaret ediyor Ay İkizler Burcu'ndayken. yirmi iki Mayıs'tan itibaren Ay, yirmi iki Mayıs'ta gün boyu Ay Balık burcunda ilerlerken duygusal etkiler yoğun olacak, romantizm yükselebilir, yaratıcılıkla ilgili konular, hobiler daha fazla gündemde olabilir. Çocuklarınıza da zaman ayırabilirsiniz. yirmi üç Mayıs'ta sabah saatlerinde Ay Merkür karesi biraz iletişimle ilgili konulara dikkat çekiyor. Ee, sıkıntılar, gecikmeler, ertelemeler söz konusu olabilir. Öğleden sonra on dokuzdan itibaren Ay Koç burcuna geçiş yapınca daha dışa dönük ve aktif enerjiler gündemde olacak. Ay Koç burcundayken özellikle hafta sonu iş ve çalışma biraz daha önceliğiniz olabilir. Evde veya ofiste birikmiş işlere daha fazla enerji harcayabilirsiniz. Sağlıkla ilgili bazı kontroller, çalışmalar da gündemde olabilir. Bunun yanı sıra hafta sonu sizin burcunuzda ilerleyen satürn ve Yengeç burcunda ilerleyen Jüpiter arasında güzel bir üçgen açı oluşuyor. Oldukça destekleyici bir durum. Maddi manevi girişimler konusunda uzun vadeli girişimlerde özellikle destekleyen bir enerji, güçlü bir enerji.
Yüksek öğrenimle ilgili konu konular, yurt dışıyla ilgili kavramlar, medya, yayıncılık veya bazı hukuk, hukuksal konularla ilgili yardımlar alabilirsiniz. Çözüm, çözümlenmeyen, bekleyen işleriniz hızla çözülebilir sevgili akrepler. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen yükselen burç yorumlarınızı da takip ediniz. Bunun yanı sıra hafta içerisinde hazırladığımız günlük gökyüzü değerlendirmelerini de mutlaka izleyin. Hoşça kalın.